Dostlarım hepinize merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Şükür biz de iyiyiz. Görmüş olduğunuz üzere bugün restoranlardan, masalardan kalan ekmek artıklarını getirdik efendim. Bu canlarımıza, işte yavruları olan eşek sıpalara, bunlara, şunlara, bunların yavrularına, bu çocuklara vereceğiz. Ekmeklerimiz var. Çok güzel bir şekilde. Ekmek, ekmek, ekmek. Yoğurt var tabii ki. Bu hem yavrularımıza hem de annelere hem diğerlerine vereceğiz. Şu şekilde kocaman bir yoğurt. Ben bunları şey yaptım. Gelin bakalım. Hı. Oh, yiyorlar. Gel. Evet, yoğurtlarımız. Gelin bakalım. Hem yalasınlar. Oğlum bunun açılacak yeri nerede? Hı. Hı. Buyurun yavrucuklar. Evet. Yiyin bakalım yoğurtları. Oh. Reis sen çık. Hayır. Sen şu an buraya dahil olmaman lazım. Niye biliyor musun? O yavrular bir yesin. Ondan sonra bak. Kız. Biraz daha emsinler de sizi. İnşallah sizi de kısırlaştırırım. İkinizi de aynı anda kısırlaştıracağım zaten. İki kız kardeşi bunlar. İki kız kardeş. Bunların ikisini de inşallah aynı anda kısırlaştırmak istiyorum. Hatta aynı anda götürmek istiyorum. Evet. Şuradan. Şöyle ekmekleri. Şşt, arkadaşlar. Bol bol var. Doğuşmadan.
Bunlara biraz daha ince olandan vereceğiz. Ama hangileri? Afiyet olsun, afiyet olsun, afiyet olsun. Biraz da şuraya dökeyim. Hayır. Al bakalım. Al, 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 al.
Şimdi bu yoğurtları şu şekilde bırakıyorum. Bu canlar güzelce yesinler. Zaten yediler. Biraz daha köşeye bıraktım. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Bu şekilde yoğurdu yenilebilir. Bozuk olmayan bir yoğurdu. Bu eşek sıpalarına ve bu eşek sıpalarının iki annesine, şuradaki dişiye, şuradaki dişiye, şuradaki dişi yesin diye getirdik. Zaten bebeleri de var. Hem anneye güzel bir süt olur hem de yavrular da süt ve süt ürünlerini yemiş olurlar. Hadi afiyet olsun. Bak çok güzel ekmekler var. Gel. Aç çocuğum. Gel. Gel. Biraz yorulun, soluklanın, sonra başlayın.
Şşş, hayır öyle bir şey yok. Gel kızım. Gel. Çok aç değiller, açıkta değiller. Mamaları var. O yüzden ekmekleri de acıktıkları zaman bu şekilde buralara döküyorum. Kendileri de gelip buralardan besleniyorlar. Çağırdım. Yemek isteyen burada artık şu an biliyor. Ona göre de buradan yerler. Afiyet olsun. Yumoş'un annesi bu. Oh. Oh benim kızım. Aferin benim kızım. Kendi kocaman ama küçücük. Böyle minnacık. İçinde böyle bir sevgi pıtırcığı var ya. Hani de şey derler, dışı ayı gibi içi civciv. Aha aynen bu o. Dış görünüşte gören korkuyor. Ama ve lakin şu var. Kendisi ayı gibi olabilir ama çok şey ya. Uysal bir çocuk ya. Sadece önünde başka bir köpek gidip yemek yemesin yeter. Değil mi kızım? Değil mi? Benim kızımın önünden başka köpekler gelip yemek yemesin. Onda kızıyor. Kızsın bir zahmet. Köpek sonuçta. Yemeğini paylaşmayabilir, sevmeyebilir. Ben de mesela biri yanımda ya da karşımda ağzını şapırdatarak bir yemek yediği zaman ben ona sinir oluyorum kızım. Oh benim güzel kızım. Ah benim yumum anneciğim. Oh. Evet. Evet hanımefendi. Nasılsınız? Nasılsınız hanımefendi? İyi misiniz? Ne diyorsun? Seveceğim. Seveyim mi? Seveyim mi? Sevebilir miyim sizi? Hı? Yeter lan diyor. Seviyorsan sev diyor. Doğru söylüyor. Seviyorsan sev. Oh benim çakıcım. Tot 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 tot. Bu göte tıpışlanmazsa olmaz. Bu götler tıpış tıpış olacak. Değil mi kızım? Oh, bak. Tıpış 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 tıpış. Tıpış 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 tıpış. Tamam. Dedi ki ne yeter. Dedi ki ne yeter. Ya kızım sen ilacı işte. Kızım. Kızım sen bir şuraya giysen böyle. Kızım bu kendi götünü.
Bak bak. <laughs> Tıpışı önce şunun göçünü tıpışı. Şok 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 şok. <laughs> Tamam. <laughs> La tamam tamam, artık diğerlerine de gideyim. Yoksa sabahtan akşama kadar buradan çıkmam. Diğerlerine gitmem lazım. La diğer... Hanımefendi merhabalar. İstasyonumuza gelir misiniz? Yemek vereceğim de, teşekkürler. Halimde dedi ki gel hayatın sevgilimde.
Tatlı anlamı seninle unutmak
İstediğimde dedim ki anlaşma.
Dedim.
Başladı bizimki. Bak bak. Bak ağzını burnunu yalamaya başladı. Sürekli böyle. Oğlum o nereye gitti lan? Bir dakika. O köpke nereye gitti? Reis siz yukarı iyi çıkıyorsunuz ha. Ne haber lan? İt oğlu it. <laughs> İt oğlu it. Her şeye koku yap. Ha buyur reis. Çekin. Kafalarınızı çekin. Kafalarınızı çekin. Evet. Buyurun. Çekin bakalım. Şunları alayım. Bunu da alayım. Buyurun. Nerede benim değneğim? Evet. Afiyet olsun. Heh, şöyle şu köşeye dağıtayım. Tartışmayın çocuğum. Bak değneğim burada. Bak değneği buraya koyuyorum.
Ya çocuğum dur. Bak sen ne bak. Şunun var ya. Bunun sadece poşet delisi abi. Şey... Buraya da şu şekilde. Açalım. Arkadaşlar ekmek ekmek. İçinde böyle birkaç tanesinde et kokusu olduğu için. Heh. Bak. Bak sen görüyor musun? Şöyle alalım. Şunları alalım. Şöyle var mı başka bir şey? Koca olan çeki bakayım. Şöyle. Şunları alayım. Şunları şöyle. Sen bunu yiyorsun zaten. Evet. Tamam. Ya sen bunları nereden öğrendin? Sen şunları nereden öğrendin? Bana nereden öğrendiğini söylersen sana kim olduğunu söylerim. Tamam mı? Sana şey yapacağız bu arada. Göz ilacı vereceğim buna. Bir yerden buna gelmiş. Nereden geldiği bilinmemekle. Bana gelmiş. Yani. Bazı köpeklerinde belirti olaraktan gördüğüm uyuzlar var. Bu bölgeye başka bir yerden yetişkin bir uyuzlu köpek gelmişti. Bizim öncesinde de bakımımızda olan bir köpek değil bu arada. Sonradan geldi. Nereden geldi bilmiyoruz ama hoş gelmiş, sefa getirmiş. Şimdi yavrulara şu ve şunun kardeşleri var. Onlara bu haptan yutturacağım. Şimdi eldivenimi giymeden önce şu hapı açmam gerekiyor.
Ben tercihen NexGard kullanıyorum. Çalışma şeyini vesaire faydasını beğendiğim için. Başkaları Simparica falan kullanabiliyor. Ya da daha farklı bir şeyler. Onlara bir şey diyemem tabii ki. Ama ben tercihim NexGard. Çalışma şeyini seviyorum yani. Hayvanın vücudundaki durumunu. Şimdi eldivenlerimi giyeyim. Şu şekilde. Bir tanesini aldım. Zaten gördüğünüz gibi pasta şeklinde oluyor. Yok bu değil mi? Evet. Bunu şöyle anlatayım. Çocuğu. Bak. Bakın şu ağzının şuralarda vesaire olduğundan kaynaklı dedim hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Heh. Afiyet olsun. Sonra diğer kardeşine gelelim. Bıttırık. Bu değil, diğer kardeşi şu. Bıttırık. Ne yapıyorsun? Ötçen. Siz üçünüz birbirine geziyorsunuz ya. Belki senin şey olmasın diye. Yer misin? Bakalım. Evet. Yemezsen ben sana yuttururum. Attığına göre aç bakalım bıttırık. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Sana yaptık. Sana da yaptık. Sana da yaptık. Bu hangisi? Bu erkek olan, evet. Şimdi sana da geliyoruz. Başlıyoruz. Evet. Bu üçüncü kardeşleri. A bakalım. Oh, çıkamadım. A bakalım. Bak tadına. Önce şöyle burnunu sürt. Allah Allah. Aha. Ya ona temizledik. Aç bakalım. Aç bakalım benim güzel çocuğum. Ah, çıkardı. Ya ben de orada yuttun zannettim. Hı, aferin benim çocuğuma. Okey. Şunu da ikinci doz olarak Ben sana neden kızdım anladın mı? Tartışmak, dövüşmek istemiyorum. Pardon, tartışma ve dövüşme istemiyorum. Şimdi biz buna zaten uyuz ilaçlarını yaptık. Yine de bu son dozu olsun diye. Dur. Heh. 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 Tamam. Yedi yedi. Yedi yedi. Oh, yedi. Aha yine yuttu. Hadi bakalım. Zaten maşallah bayağı yiyor. Midesi delik gibi. Ekmek getirdim. Ekmek diyor. Mama da var. Mama da yiyor. Bakın bu çocuğumuzun yaraları vardı. Onun gereken tedavisi vesaire yaptım. Çok şükür ayağa da kalkabiliyor. Zaten ayağa kalkıyordu. Biraz ağrıları vardı. Onların gerekli ilaçlarını vesaire yapıyordum. Şu an keyfi yerinde. Bak sakın ha. Bu arada videoda onu da söyleyeyim. Bu uyuzdu. Bunun uyuz ilacını vesaire verdim. Bunun durumu iyileşmeye doğru gidiyor. Onun da bilgisini vereyim. Lan! Ne yapıyorsun? He? Yemek getirdim, git de ye. Fasulye sosu var, makarna var. Allah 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 Allah. Allah Allah. Lan. Oh benim kaç. Allah'ım benim. Canım onun. Oh şuraları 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 şuraları. Oh oh. Tamam. Oh. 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 <laughs> Keyfin iyi mi? Keyfin iyi mi aşkım? İyi. Yaraların kurumuş. Güzel.